otuz saniye uyarısı geldi. Tekrar roketimizi ateşleyeceğiz. Ee, demin ne olmuş olabilir?
Ee, first fire.
Sonra konuşalım. sekiz.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ateş diyoruz. Evet, roket yarışlarında dördüncü yılımızda başarılı bir. Evet, siz de ekranlarınızda izliyorsunuzdur. Evet, başarılı bir atış oldu. Paraşüt açıldı mı? Erken mi açıldı? Evet, Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST roket yarışlarının dördüncü yılındayız. Evet, ekranlarınızda canlı olarak izliyorsunuz. Roketi de görüyorsunuz. Evet, demin misfire dediğimiz ateşleme olmamıştı. Ve roket yarışlarında bugünün dördüncü atışıydı. Her atışı size her an canlı canlı aktarmak istiyoruz. Ve bu yıl dördüncüsü gerçekleşen roket yarışlarının dördüncü atış günündeyiz. Evet, şu an ekibin yanındayız. Anan neler oluyor size aktarıyoruz. Neler oluyor şu an?
Şu an paraşütümüz açıldı, tam hava almadı ama e, sanırım inişimizi gerçekleştiriyoruz başarılı bir şekilde. <laughs> Bulmamız kolay olacak.
Bulmanız kolay olacak sanırım. Bulmaları kolay olacak. Evet, kocaman bir alkış Rota Roket takımına. Evet, burada her takım birbirine destek oluyor. Her atışı izliyorlar. Montaj alanında da öyleler. TEKNOFEST ruhunu, aklımız, fikrimiz, sağımız, solumuz her yer TEKNOFEST diyoruz ve TEKNOFEST ruhunda bütün takımlar burada tek vücut halinde roket yarışlarında sizlerle birlikte. Yayınımıza yine bir ara vereceğiz. Diğer dört takımla atışlarda sizlerle olacağız. Demin atış yapamamıştı Rota Roket takımı, Misfire dediğimiz ateşlemesinde bir sorun vardı. Hemen çözdüler ve o yayını da hemen size canlı yayında aktarmaya devam ediyoruz. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve T üç Vakfı çatısı altında Roketsan ve TÜBİTAK SAGE yürütücülüğünde gerçekleşen roket yarışlarının dördüncü atış günü ama beşinci günündeyiz aynı anda ki öğleden sonra da buradaki atışları bitirdikten sonra montaj alanına gideceğiz. on tane ekibimiz gün boyunca orada roket montajlarını tamamlayıp ertesi günkü atış hakkı için yarışacaklar. Anan Tuz Gölü'nde neler oluyor, roket yarışlarında neler oluyor, duygular, düşünceler, ekipler neler demek istiyor sizlere aktarmaya devam edeceğim. O yüzden aklınızdan, fikrinizden Teknofest'i çıkarmayın diyoruz ve Tuz Gölü'nden, roket yarışlarından her an sizlere bilgileri aktaracağız. Şimdilik ben Ramazan Bozkurt, Tuz Gölü'nde roket yarışlarında atışlardan anlatacaklarım bu kadar.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST, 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 sağım solum TEKNOFEST.
Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST. TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST, TEKNOFEST, tek TEKNOFEST.